Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Bugün Mehmet çok erken çıktı. yedide çıktı. O kahvaltı yapmadı. Mira'yı da bugün okula gönderemedim. Çünkü öğretmenimiz raporlu. O da odasında. Uras öğlen uykusunda. Uras biraz öksürüyor. İnşallah hasta olmaz arkadaşlar. Onu dua ediyorum valla. Hasta olursa yandık. Çünkü küçük bebeklerin kendini toparlaması biraz daha zor oluyor. Her ilacı veremiyorlar, yazamıyorlar vesaire. Sürekli onun ateşine bakıyorum. İnanın bir on beş dakikada bir, yirmi dakikada bir hani ateş çıkarsa gideceğim çünkü doktora. Ona bakıyorum. Bir de e, şu termosu Selma kullanırsan lütfen bize yorum yaz diyenler vardı. Ben kullandım arkadaşlar. Çok memnun kaldım. E, sıcaklığı güzel tuttu. Koku yapmadı. Gayet başarılı. Gayet memnun kaldım. Şöyle hemen gidelim. Şöyle evi toparladım. E, makineye çamaşırlarım vardı. Onları astım. Makinede çamaşırlarım vardı. Onları astım diyeyim. Daha doğru olur. Şöyle bir oturacağım. Birazcık dinleneceğim. Ondan sonra Minani'ye geçeceğiz. Dedi ki bugün dedi hava güzel. Hani son kez mangal yapalım mı? Dedim olur. Ben dedi Hakmar'da da indirim varmış etlerde. Ben dedi etleri alıyorum. Mehmet de ızgara mangalı yapar işten geldiğinde. Olur dedim ben de. Hem Mira'nınkileri hem Uras'ınkileri yıkadım ayrı ayrı. Bir siyahlar kaldı, onları da yıkayacağım. Hazır havada güneşliyken bugün böyle mangal tadında bir gün geçireceğiz inşallah. Bakalım Uras eğer kötü olursa Mira'yı Minanelere bırakır, öyle geçerim dedim. O da bir daha hastanelerde perişan olmasın çocukcağız. İnşallah hasta falan olmaz. Şöyle günün ilk kahvesini yaptım. İçeyim sıcak sıcak bitireyim. Bol sütlü yaptım. Sıcacık içim ısındı vallahi. Bizler doğalgazı açalı bayağı oldu. Evde çocuklar var. Biz hiç bekletmiyoruz arkadaşlar. Hava böyle birazcık hafif ısırdığında hemen yakmaya başladık doğalgazı. Ama ben bugün yine de bir üşüyorum. E, bu ameliyattan sonra bende kansızlık çok oldu. Onun için kan ilaçları verdi doktor, böyle tüp tüp şeklinde. Onları ben içmedim. E, içemedim daha doğrusu. Çok kötü bir tadı var. Hap şeklinde verin dedim. Doktor dedi ki senin kansızlığın çok fazla. Hap şeklinde verirsem e, şey olmaz, hani tam düzelmezsin. Bunlar tam etkili ama onların tadı da çok kötü, içemiyorum. E, kan serum şeklinde vermişlerdi bana hastanede. O tüpleri bitirirsem aslında üşümem de geçecek ama işte hiç güzel değil tatları. Belki içenler vardır. Yani berbat, ferium mu nedir işte o, çok kötü bir tadı var. Yani içemiyorum.
Mecbur tekrardan rica edeceğim, hap yazdıracağım. Olacağı o şekilde herhalde. Bu arada Mine annelerin evi bitti arkadaşlar. Tamamen bitirdiler evi. E, kayınpederim tekrardan gitti Bingöl'e. E, son işler kaldı. İşte çelik kapısıdır vesaire. Evin dış cephesi tamamen bitti. Boyası vesaire her şey bitti arkadaşlar. Kayınpederim bir işte camları bir de e, çelik kapıyı yaptırmak için ve artan inşaat eşyalarını işte toparlamak için e, tekrardan gitti. Mine anne de bayağı bir alışveriş yaptı. Mutfak dolabını aldı. İşte e, kiler dolabını, banyo dolabını vesaire her şeyini aldı. Onların fotoğraflarını sizlere göstereceğim. Bir de şimdi Minane'ye gideceğim ya, orada e, mutfak malzemeleri işte ıvır zıvır böyle var ya, yatak odası koli koli kat kat böyle bayağı bir şeyler aldı. Onları size çekeceğim. Özellikle tencere takımına bayıldım. Efsane. Çok güzel. Aslında hepimizin evinde bulunması gereken bir tencere takımı. Trendyol'dan almış Mine anne. Eğer beğenenleriniz varsa sizler de alabilirsiniz. Kalitesi efsaneydi. Tencere takımı, yemek takımı, işte tabak, çanak böyle bayağı bir şeyler aldı. Onları şöyle topluca sizlere çekerim. Belki almak isteyenler varsa, hatta BİM'den de işte çerez takımı vesaire aldı. Bu cuma da geliyor. Eğer beğenenler varsa söylemiş olduğum gibi sizlere de fikir olur. Onu da bugün gitmişken çekerim. Aklımdaydı. O da şimdi bizi e, şeye çağırdı ya, mangala. Oraya gitmişken dedim çekerim. Şimdi Uras uyuyorken Mira'yı hazırlayayım ben. Ondan sonra ben hazırlanayım. Biz yavaş yavaş evden çıkarız. Ben şimdi annemlere geldim arkadaşlar. Birçok koliyi böyle annem bantladı, bayağı bir uğraştı onlarla. Onları çıkartmadım. Böyle açabildiklerimizi çıkarttım. Ama burada da çok güzel şeyler var. Bakın ben şu tencere takımına bayıldım. Açıkçası ben de almayı düşünüyorum. Benim de böyle tencere takımına ihtiyacım var. Şöyle göstereyim size. Boyutları çok hoşuma gitti. Taç markası. Trendyol'dan almıştık. Beraber sipariş vermiştik. Yorumları da çok güzeldi. Şöyle göstereyim size. on parçadan oluşuyor. dört üç yüz mü öyle bir şeydi. Ama söylemiş olduğum gibi boyutları gerçekten çok güzel. Bir de şöyle Paşabahçe'nin bakın dikdörtgen, şöyle göstereyim size. Bakın şu şekilde dikdörtgen çok güzel borcamları. Bu bir, bir boy büyüğü, bu bir boy küçüğü, bu da başka modeli, klasik modeli ama şunlar çok şık. Ben özellikle şuna bayıldım arkadaşlar. Gerçekten şu çok güzel. Bakar mısınız? Çok hoşuma gitti. Özellikle de böyle patates salatası, kısır vesaire koyarken güzel olur. Şu English Home bardakları şöyle göstereyim size. Elsiva Home'da da bunlardan çok var. Şöyle. Bunlar da çok güzel. Hemen şu bardak takımını göstereyim size. Bu da çok güzel. Nescafe bardağı olarak aldım yine anne. Bu da yine çay. Nescafe bardağı. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim. Şu yemek takımı da çok güzel.
Ben bunu birçok yerde gördüm. Bu senenin modası. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Tam böyle yaz konseptli yemek takımı. Bakın hepsinden altı tane var. on sekiz parça. Şöyle. Ben sadece hani bir kutusunu çıkarttım. Yine servis tabağı, kasesi, pasta tabağı her şeyi içerisinde. Şöyle Mine anne bakın dama desenli günlük tepsi almış kendisine. Yine bakın şöyle bir tepsi aldı. Günlük kullanmak için Güral Porselen'in yine on sekiz parçadan oluşan şöyle takımını aldı. Benim çeyizim Güral Porselen'in. Gerçekten Güral Porselen ömürlük arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Yani yaldız maldızlı da alsanız gerçekten hiçbir şey olmuyor. Şöyle günlük kullanmak için söylemiş olduğum gibi. Bir de şöyle bakın şu şekilde bardak su takımı aldım yine anne Lav'ın. Ama çok şık. Ne güzel görünüyor. Şöyle köşeli köşeli arkadaşlar. Bir tane de bundan aldı. Şöyle şunları açmaya kıyamadım. Yine tabak çanak cinsinden çünkü çok güzel paketlenmiş. Yine şöyle cam çaydanlık seti, yemek tabakları, servis tabakları. Yani epey bir şey alındı. Hatta BİM'in bu hafta gelecek o çerez takımları var ya. Onlardan falan da almıştı iki üç takım. Onları <clears throat> söylemiş olduğum gibi kaldırdı. Airfryer'leri vesaire. Kaldırdı taşınacağı için. Güle güle şimdiden iyi günlerde kullansın inşallah.
Çok güzeller ya. Çadırı.
Annesinin aşağıda mangala devam ediyor arkadaşlar. Efendim kızım. Nasıl gidiyor Memoş? Burası arka bahçe.
Ne yapıyor?
Artık son şeyini yapıyor. Son partisini yapıyor. Bak Mira kedi de orada bir şeyler arıyor. Yemek arıyor. Biz şimdi hastaneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Uras'ı bir gösterelim. Bayağı bir öksürüyor. Ne olur ne olmaz. Ateşi yok ama düştü. Yine de bir gösterelim.
Kuzum benim.
Evde ekmek kalmadı. İki çocukta da ekmek almaya üşendim. Buzdolabında tost ekmeği vardı. Şöyle dedim ki tost makinesinde bir güzel tereyağlayıp kızartayım. Şöyle mis gibi kızardılar. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar, günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşam hastaneden sonra eve geldik. Çocukları yatırdım. Ben de uyuyakaldım ama çok şükür e, Uras'a dün röntgen falan çekildi. Boğazları bayağı bir böyle öksürük içindeydi. Ama sonuçlarımız temiz çıktı. Doktor herhangi bir ilaç vermedi. Dedi ki ılık ortamda tutun düzelir dedi. Zaten böyle çok ağır değildi ama yine de dedik ki götürelim, ne olur ne olmaz dedik. Mira ile birlikte anne kız kahvaltı yapacağız. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bayraklarımız asılsın balkonlara, camlara. Ben de şimdi bayrağımızı asacağım. Dün akşam dün böyle koşturmadan asamadım. Ee, inşallah nice nice ülkemizin bayramları olur. Cumhuriyet bayramlarımız olur. Tekrar herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ee, Mira bugün okullar tatil. Bugün de okula gitmedi. Dün de okula gitmedi. İki gündür tatil. Araya da hafta sonu girmişti. Dört gün tatil yaptı çocuklar. Dün öğretmenimiz hastaydı, raporluydu. Bugün de yirmi dokuz Ekim resmi tatil. Öyle arkadaşlar. Ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Dünün yorgunluğu var üzerimde. E, hastanede insan ister istemez e, şey oluyor. E, burunlarına sinüs de yapıldı. Orada bayağı bir ağladı. Burunları rahatlatıldı Uras'ın. İyi oldu. E, öyle. Hastanede insan ister istemez bir yoruluyor, bir şeyler oluyor. Dün akşam videoyu sonlandıramadığım için bugün sonlandırayım dedim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.